Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Güngören İstanbul'dan sesleniyoruz. A F M Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'ne konuk olduk. Kurucu müdürümüz Sayın Necati Acar ile birlikteyiz. Bakalım bu güzel ve farklı mekan hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar Necati Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. A F M Anadolu Sağlık Meslek Lisesi ne zaman kuruldu efendim?
Özel A F M Anadolu Sağlık Meslek Lisesi Güngören ilçesinde ilk e, olma vasfını kazandı. E, Eylül yirmi iki Ağustos iki bin dokuz, e, iki bin on üç tarihinde açıldık. Eylül, Eylül ayından, Eylül ayından itibaren e, okulların açılmasıyla eğitim öğretime başlamış olduk.
Henüz bir bebek. Süper. Bu sene e, ilk e, çocuklarımızın yani e, karne almalarını göreceğiz değil mi? Aynı sistem burada da var çünkü.
İnşallah, evet, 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 tabii, tabii.
E, ve inşallah dört yıl sonra da ilk mezuniyetini verecek bu güzel okul.
Evet.
İnşallah nice mezunlar yetiştirir diyoruz tabii ki büyük bir istekle.
Teşekkür ederim.
Burası gerçekten farklı bir mekan. Başından beri bunu özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Çünkü buradan mezun olan çocuklarımızın gelecek kaygısı taşımamaları en büyük ayrıntı olarak görüyorum. Ama ben bunu sizden duymak istiyorum. Burası e, kaç metrekarelik bir alanda, kaç derslikle bizlerle buluştu?
Burası yirmi dört derslik var. Bin, e, iki bin, toplamda iki bin sekiz yüz metrekarelik bir alanımız var.
Hı hı.
E, bahçe alanıyla birlikte bütün binanın iki bin sekiz yüz metrekare alanımız var. E, yirmi beş öğretmen e, toplamda, yedi tane meslek dersi öğretmeni, diğerleri de genel bilgi dersi öğretmenleri olarak yirmi beş toplam öğretmenimiz var.
Hı hı.
Bir müdür yardımcısı, biri de, bir de müdür olarak böyle göreve başlamış olduk.
<laughs> Öğrencilerimiz kaç kişi?
Şu anda e, on, on dört şubede toplam üç yüz on öğrencimiz var.
Hı hı. Toplamda on dört şubede,
Toplamda. Bir şube dokuzuncu, onuncu sınıf, diğerleri dokuzuncu sınıf. on dört şube toplam üç yüz on öğrencimiz var.
e, bu şubeler nerede diye o zaman sorum gelecek.
Bu binanın içerisinde toplam üç katın içerisinde.
Anladım. E, efendim burada e, A F M öncelikle Güngören, sonrasında da İstanbul'umuzun diğer ilçelerinde bizlerle buluştu ve hızla ilerleyecek inşallah. Hangi ilçeler bunlar?
İstanbul'umuzda Bahçelievler ilçesinde yine A F M Anadolu Sağlık Meslek Lisesi olarak Tekirdağ Çerkezköy'de yine aynı eğitim öğretim içerisinde aynı formatta başlamış olduk.
Hı hı. Aynı formatta.
Oralarda da eğitim kadromuzda herhangi bir eksiğimiz yok. Öğrencilerimiz de oradaki kontenjanlarımızı aldık.
Hedefleri sormak istiyorum. Henüz çok yeni bir mekan ama hedefler bir o kadar büyük. Hedefler neler diyelim o zaman?
Bizim hedefimiz öncelikle e, Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği doğrultuda öğrenciler yetiştirmek.
E, önce kendilerine bir birey, sonra devlete bir vatandaş ve iyi bir vatandaş, iyi bir meslek sahibi olarak yetiştirmek. Ayrıca okul olarak hedeflerimizden de yine bunun devamı olan meslek yüksek okulları, üniversite şeklinde düşüncelerimiz bulunmaktadır.
Süpersiniz. İnşallah bu hedefler en kısa sürede bizlerle olur. Bu kaliteli eğitim çocuklarımızın üniversitesi zamanında da bizlerle buluşur. Sağlıcakla kalın efendim.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Güngören'den Özel A F M Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.